Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve kulna ya Ademu uskun ente ve zavcukel cennete ve kula minha ragadan haythu şi'tuma ve la taqraba hazihi şecerete fetekuna minez zalimin. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ اِلَى حِينٍ. Ve biz dedik ya Adem, biz dedik ya Adem, sen ve eşin cenneti mekan, mesken edinin. Ondan dilediğiniz yerde bol bol yiyin. Ama şu ağaca yaklaşmayın. Eğer yaklaşırsanız zalimlerden olursunuz. Allah cenneti onlara mekan eyledi. Allah önce Adem'i var etti. Ve bahsedilen eylemlerden sonraki bu da yaklaşık 1000 yıl sürdü. Evet. 1000 yılın sonunda Havva annemiz Adem'den yaratıldı. Allah dedi ki, Adem'e dedi ki, cenneti sen ve eşin mesken edinin. Ve oradan istediğiniz şeyi yiyin ve cennetin her nimetinden faydalanın ama şu ağaca yaklaşmayın. Burada şu kafaya takılabiliyor. Neden hem cennettesin hem de yasaklı var? Neden? Çünkü cennette bu dünya bedeniyle girmişsin. Bu dünya bedeniyle girdiğin için yasaklar mevzu bahistir. Cennete nur bedenle girmemişsin. Bu beden nurlandırılmış, şeffaflaştırılmış, cennet ortamına adapte edilmiş.
Ama bu beden atılmamış. Bu beden onunlaydı. Bu beden Hazreti Adem'de bu beden gibi bir beden, tabi et kemik beden var olduğu için cennette yasaklanabilen meyveler olabiliyor. Yani cennette yasak konulabiliyor. İşte Allah-u Teala bu bedenin inisiyatifini bozabilecek yasaklar koydu. Bu beden o meyveyi yiyince o büründürülen o nuraniyet ondan gidecekti. Bu beden cennet ortamına adapte ediliyor. Nur bedene dönüştürülüyor. Daha doğrusu bu beden nur beden gibi cennette kendisini görüyor. Ağaca yaklaşınca o nur beden hissiyatı ondan gidecek. Gideceği için bu bedene düşecek. Bu bedene düşünce dünya ortamına düşecek. İşte Allah-u Teala bu bedene düşmemesi için o meyveyi yasaklamıştı. Cennete girdikten sonra bu dünya öyle, dünyadan öleceğiz ya, bu bedeni terk edeceğiz ya, cennette eğer girersek nasip ise nur beden verilince hiçbir yasak olmayacak. Yasak yok. Bu bedenle girdikleri için yasak vardı. Bu konuyu ile kısaca izah ettikten sonra devam edelim. Bu tabirden şu anlaşılıyor. Cennettesiniz ama cennet asli mekanınız değildir. Eğer asli mekanları olsaydı oradan herhangi bir nimet yasaklanmazdı. Çünkü yasak edilen şeyler nefse tatlı gelir ve kişi o yasağı delmek için bir mücadele başlatır. Her zaman öyle. Yasaklar tatlı geliyor. Hiçbir şey yasak yapmadığında ise birkaç defa yapar, ondan sonra bıkar, bir daha da yapmaz. Yasaklar her zaman nefse tatlı gelir. Tabii ki haramlar yasak, işte serbest bırakılsın, yapılsın manasında değil tabii ki. Allah'ın haram ettiği her olgu bizim için gerçekten evet zehirdir.
Nuraniyetimizin bizi terk etmesi babında adeta bir, nasıl diyeyim, bir oltadırlar. Her haram bizi ayrı bir basamak nuraniyete yönlendirmekten alıyor, zulmaniyete doğru götürüyor. O yüzden yasaklar hepsi helal olsun, hepsi serbest olsun, ben zaten yapacağım, bıkacağım diye bir şey yok. Evet. Demek ki cennettekiler, demek ki cennettedirler ama nefis basamakları arasında gelip gitmek aktif bir şekilde cennetteler. Ama müminlerin kıyametten sonraki süreçte girecekleri cennette onları bedenselliğe çeken nefis olmayacaktır. Ve orada her ağaçtan yiyebileceklerdir. Yani sınırsız olacaktır. Ama Adem ile Havva cenneti sınırlı idi. Sınırlandırılmıştı. Bilinç cennet ortamında sınır tanımadı ve yasak edilen ağaca yaklaştı. Halbuki Allah demişti ki sakın yaklaşmayın bu ağaca. Yoksa zalimlerden olursunuz. Yani kendi kendinize karanlık bir ortam oluşturursunuz. Fakat şeytan ikisini içinde bulundukları ortamdan kaydırdı. Öylece ikisini o ortamdan çıkardı ve biz onlara dedik ki haydi bazınız bazınıza düşman olarak ininiz. Sizin için yerde karar kılma yeri olacak ve belli bir vakte kadar da oradan size faydalanma olacaktır. Bunun üzerine şeytan onları oradan kaydırdı. Önce mealini okuyoruz, sonra açıklamaya geçiyoruz. İkisini de bulundurdukları nimet yurdundan çıkardı. Biz de haydi dedik, bir kısmınız bir kısmınıza düşman olarak inin. Ve size yerde bir zamana kadar bir karar kılma ve nasip alma var dedik. Dikkat edersek Hazreti Adem yaratılmış ve üzerinden bir zaman geçmesine rağmen cennette kendisine herhangi bir meyve yasak edilmemiş. Hiçbir şey yasak yok. Ama Havva yaratılınca ağaç yasaklanıyor. Burada zaten olayın hakikati anlaşılıyor. Adem tek başına cennette bir sürü zaman geçmiş, hiçbir şey yasak edilmemiş. Hazreti Havva kendisiyle eşlik edilmek üzere yaratılıyor. Beraber onlara cenneti mesken edinin deniliyor. Mesken edinin denildikten sonra da onlara bir yasak bırakılıyor.
Hem şunu da bilelim ki Hazreti Adem direkt Allah yaratmasıyla ve sıfırdan yaratılmıştır. Havva ise sonradan yaratılmıştır. Eğer bazı kişilerin dediği gibi bir evrim mevzu bahis olsaydı, o zaman yeryüzünde birçok nesil olacak ve zaten Adem ve Havva beraber olacaklardı. Zaten beraber yaşayacaklardı. Evet. İşte bu durum öyle değil. Allah kudret eliyle Adem'i, sonra da kudret eliyle Adem'den Havva'yı var ediyor. İşte Adem babamız Havva annemizle beraber ağaçtan yiyince Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin nuru Adem'den Havva'ya geçiyor. Şeytani kuvve, yani hırs melekesi Adem babamızda zirve yaptı ve Havva annemize yaklaştı. Yaklaşmakla beraber ağaçtan yediler ve cennetten çıktılar. Ve kendilerini yerin kaydında buldular. Yani bedenin kaydında buldular. Beş duyuya dönük kısıtlı bir yaşam başladı Adem ve Havva için. Allah hem cennetten çıkardı hem de bazısını bazısına adüv yaptı. Yani bedensel dürtüleri ruhsal dürtülere zıt yaptı. Sen bedensel tatmin ile uğraşırsan manasal sezintiler sizlere kapanır. Bedensel zevklenme ile uğraşırsak, manasal zevklenmeler bize kapanır, dedi. Adem ve Havva özlerindeki Haris isimli şeytani melekeyi üzerinde oldukları bedensel haz yönünde zuhur ettiklerinde birbirlerine bedensel olarak yaklaştılar. Bu bedensel yaklaşma ile cennet yaşamı onların gözünden kayboldu ve dünyaya indiler.
Dünyaya inerlerken bedeni ve manevi şeyleri cem ederek dünyaya indiler. Bedeni ve manevi şeyleri cem ederek dünyaya indiler. İkisi birbirlerine zıt, yani düşman olarak yerde nasiplenmek üzere Allah onlara müsaade etti. Onlara derken bizler de onların nesli olarak aynı şekilde maddesel tatmine dalarsak manadan yoksun kalırız. Manaya yoğunlaşırsak madde zaten peşinden gelir düsturuyla yeryüzünde yaşama nasip olur. Dünyada verilen ömür bitince ise yapmış olduğumuz iyiliklerin semeresini göreceğiz. Biz anne ve babalarımızın ortamından sonra vücut bulduk. Daha önce ise Allah ilminde olup amada idik. Amadan bakabilen zevatlarda olmuştur. Amadan bakan zevatlar da olmuştur. Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin Miraç'ta iken evet, amadan baktı ve kıyametin tüm sahnelerini izledi. Peygamber Efendimiz miraca çıkıyor ya, en üst noktaya, tepeye çıkıyor ya, ama denilen en zirve noktaya çıkıyor. Oradan tüm alemleri seyrediyor. Hatta kıyametin tüm safhalarını seyrediyor. Cennet, cehennemdeki tüm ortamları seyrediyor. Tarihteki bazı büyük şahsiyetlerin amadan bakıp haber verdiği gelecekle ilgili haberleri olmuştur. Biz Allah'a sadık kul olalım. Zaten ona misafir olana o ikramını esirgemeyecektir. Sakın ha Allah'ın verdiği ikramları esas bilip Allah'ın cemalinden perdelenmeyelim. Yürürken edinmiş olduğumuz, almış olduğumuz bize sunulan ikramlara takılmadan Allah'a olan kulluğumuzu daim edelim. Yoksa dostunun sunduğu ikramlara dalıp dostunun muhabbetini unutan misafirler gibi komik duruma düşeriz.
38. ayeti de 37. ayeti de okuyalım. Ondan sonra bitirelim inşallah. Adem Rabbinden bir takım kelimeler ile telakki etti. O telakki ettiği kelimeler üzerine tövbe etti. Muhakkak ki o mutlak olarak tövbeleri kabul eden ve mutlak olarak rahim olandır. Bakara suresinin içeriği ile kişiyi en'amlıktan alıp insanlığa yükselten başlıca suredir. Bakara suresi içeriğindeki içerik ile, içeriğindeki bize vermek istediği ruh ile kişiyi en'am olmaktan alıyor, yukarı doğru yükseltiyor. Bu ayete baktığımızda ve önceki ayetler gözümüzde canlandığında tarihsel süreçte işlenmiş olayları anlatan ayetlerin sadece tarihte olup biten bir şey olmadığını ve birebir bizi ilgilendirdiğini fark ederiz. Yani Kur'an tarihsel bir şeyi anlatmaktan ziyade bize bizi anlatır. Her ayet bizle alakalı olup soyut kavramları somutlaştırır. Öylece düşünce dünyamızı zenginleştirip özümüzle buluşmamızı sağlar. Adem Rabbinden kelimeler edindi. Neydi o kelimeler? Neydi? Açık ve net yazılması olamayacağı için içerik zikredilmemiş ama halet-i ruhiyeyi, yani tevbe etme cüretini özünde keşfeden kişi o kelimeleri mülakki olur. Kişi gerçekten tevbe etme cüretini kendisinde gösterirse, geri dönmemek üzere günaha tövbe ederse, geri dönmemek üzere günaha tövbe ederse, kendisi kendisine o kelimelere muttali olur.
O kelimelerden bir sezintiye şöyle işaret edilmiştir. Şöyle bir işaret var. Hazreti Adem aşırı üzülüyor. Yaptığı hatayı idrak ediyor. Ve Allah'ın arşı ona gösteriliyor. Üzerinde La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazılıydı. Der ki Ya Rabbi, dua ediyor, Ya Rabbi, adını adının yanına yazdığın, adını adının yanına yazdığın kişinin hatırına tövbemi kabul buyur diye bazı rivayetler, hadis rivayetleri, Peygamber Efendimizin sözleri bizlere ulaşmıştır. Biz de Nur-i Muhammedi'yi his ederek hatalarımızdan geri dönüş yaparsak Allah hakikatin yolunu bize de kolaylaştıracaktır. Hazreti Adem özünde var olan Nur-i Muhammediye'yi his edip o nur ile Rabbini güçlü olarak his ettiğinde Allah ondan Tevvab ismini zahir ediyor ve sonra da Rahim esmasıyla yeniden güzellikleri yaşaması için onun bilincindeki blokayı kaldırıyor. Şimdi insan günahlara dadandığında bilinçteki bloka, bilincimiz bloka oluyor. Ruhaniyete doğru, manaya doğru yürüyüşümüz kısıtlanıyor. Rahman zaten her varlıkta faaliyettedir. Önemli olan Rahim esmasını faal etmemiz. Zaten onun için de her gün belli bir süre Rahim zikri önerilmiştir. Bilelim ki bizler hatalarımızın karşılığı olarak nefislerimizi suçlar ve hatamızdan geri dönüş yaparsak tövbemiz kabul edilir. Suçu başkasına atarsak bir türlü de ıslah olmayız. Kendimizi düzeltmek yerine hatanın müsebbibi olarak karşıdaki insanları arar dururuz. Gözümüz bize karşı körleşir. Çünkü sürekli suçu ve suçluyu dışarıda arar ve kendimizi sütten çıkan ak kaşık gibi addederiz. Kendisini pak zanneden zaten fikrince aktır. Durumunu kara görmez ki ak etmeye çalışsın.
İşte bunu gören Adem ve Havva yaptıkları hatayı nefislerinde gördüler, tövbe ettiler ve Rablerine rücu ettiler. Böylece Allahu Teala tövbelerini kabul eyledi, günahlarını bağışladı, onları kendilerine yeniden yakın eyledi ve Hazreti Adem babamıza peygamberlik görevini ona verdi. Allahu Teala yollarını bizlere yol eylesin. Evet, razı olduğu yolunda bizleri daim eylesin. Bu sohbetimizi de burada inşallah noktalayalım. Saygılar, hürmetler.